Global yönetimden Avenir marka 2 megapiksel kamera kurulumu yapıyoruz. Gördüğünüz üzere araçların plakaları dahi okunabiliyor. Cihazlarımız gece görüşlü olup hem gündüz hem gece tercih edilen miktarda kayıt yapma özelliğine sahip. <clears throat> Yine tam ekranda baktığımız zaman da bu şekilde bir görüntü alırken yine bu görüntüleri tek tek alma imkanımız da mevcut. Şu an görmüş olduğunuz görüntü bina girişine ait. Bina girişinde gelen geçen net bir şekilde görüntüleri biliyor. Bu yine binanın sol bölümü. Gördüğünüz gibi 2 megapiksel olması ve 5 megapiksel Sony lens bulunması nedeniyle net bir şekilde görüntü alınabiliyor.